Allah'a emanet ol sevgili. Ah şu gönül gözüyle görmek dedikleri şey var ya, kimsenin görmediklerini görürsün onda. Kimsenin duymadıklarını duyarsın. Kimsenin sevmediği kadar çok sevmek istersin. Oysa ki sıradan bir insandır aslında o da. Fakat öyle güzel görünür ki sana, gönül gözünden öyle güzel bakarsın ki ona. Sanırsın tüm dünyanın merkezinde o var. Her şey ondan ibaret, tüm yollar ona çıkar. Dinlediğin bütün şarkıları ona yazmışlar. Sanki her şiirde onu anlatmışlar. Onu alırsın, tutup hayatının en güzel yerine koyarsın. Uykuların kaybeder, yemeden içmeden kesilirsin. Yapmam dediklerini bile yaparsın onun için. Her hatasını kabullenir, her yanlışını affedersin. Beklersin, özlersin. Bazen kırar, kırılmadım dersin. Yorar, yorulmadım dersin. Kıyamazsın, kızamazsın. Küsemezsin, silemezsin. Git diyemezsin. Ve sonra bir gün gelir, gözlerinde yaşattığın sevgili bir çift söze sığdırır her şeyi. Hoşça kal der ve gider. Hiç olmazmış gibi kitaplardan okumuştum. İnsan sevdiğini Allah'a emanet ederse onu bir daha görmeden ölmezmiş. Öyleyse Allah'a emanet ol sevgili. Bilirsin ötesinde kıskanırım.